Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 6 ve 6'nın katları olarak atalım. Artı 3 ilmek de fazladan ekleyelim. Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpi öne alıyorum. Ve ilk sıramızı ters olarak yapıyoruz. Siz isterseniz haroşa, isterseniz de çift, ister tek lastik olarak alttan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben size direkt modeli anlatmak istiyorum. Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örelim. Lastik uygulayacaksanız eğer lastikten sonra yine bir sıra ters örgü olarak başlayabilirsiniz. Evet, şimdi modelimizi kuralım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane düzümü örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 ters ördüm. 1, 2, 3 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. 1, 2 ve 3 düzümü örüyorum kenar ilmeğimle beraber. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yani arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ön tarafında yine bir sıra düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim.
Arkasına geçtim. Arkasında da yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Yani 3 düz 3 ters olarak. Evet. Yine devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir arttırdım. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Burada bir kesme yapıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Bu sefer bu tarafa doğru bir kesme yapıyorum. Tekrar arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar arttırdım. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir kesme yapıyorum. Bir arttırdım. Bir, ikinci ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3 ve 4 tersimi örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bu şekilde ters ilmeğim üst tarafa gelecek şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Ve burada bir kesme daha yapıyorum. Bir arttırdım. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. Tekrar arttırdım. Yine bu ilmeğim üste gelecek şekilde Ters ilmeğimi üste getiriyoruz. Tekrar bir kesme daha yapıyorum. Bir arttırdım. 1, 2, 3 düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arkasında bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Yine ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra daha düz olarak örüyoruz. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Tekrar ön tarafındayım arkadaşlar. Birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. İkinci modelimizde buradaki ters örgülerimizin üzerine düz, düzlerin üzerine ters örgülerimizi uygulayacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane ters örgümü ördüm. Yine 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ters, 1, 2, 3 düz, 1 ve son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Yani ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını uyguluyoruz.
Evet, tekrar ön tarafındayım. Tekrar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarladık. Yine arkasına geçtim. Arkasında da aynı işlemi yapıyoruz yine. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Yani 3 ters 3 düz olarak örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarladım. Devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Buradaki ilmeğimi sağ tarafa doğru kestim. Bir arttırdım, bir düz ördüm, tekrar arttırdım ve bu ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. İpimi öne aldım, bir ters ördüm, ipimi geriye attım, yine sağa doğru bir kesme yapıyorum. Bir arttırdım, bir düz ördüm, tekrar arttırdım, bir kesme daha yapıyorum. İpimi öne aldım, iki tane tersimi örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir düz ördüm. Yine 1 2 3 4 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ön tarafına geçtim. Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi yine düz olarak kesiyorum. Bir arttırdım. 1 2 3 düzümü ördüm. Tekrar arttırdım. Buradaki ters ilmeğimi bu tarafa alıyorum ve üçünü birlikte kesiyorum.
Bir arttırdım. 1 2 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırdım. Bu ilmeğimle yer değiştiriyorum. Yani ters örgümü ön tarafa almış oluyorum. Düz olarak kestim. Kenar ilmeğimi de düz olarak alıyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi o üçüncü modelimizi nasıl kurduğumuzu size göstereceğim. Altta yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. Yani ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1 2 3 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. 1 2 3 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 1 2 3 tersimi ördüm. 2 ipimi geriye attım ve 1 2 3 düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3. modelimizin kurulumunu da birlikte yaptık. Bu şekilde, yani ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını uygulayarak 3. modelimizde kurmuş olacağız. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Şu şekilde modeli daha rahat görebilmeniz açısından. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.